Hanımlar beyler, Emre Dursun YouTube kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber uygun fiyatlı bir kulaklık inceleyeceğiz. Uygun fiyatlı diyorum çünkü ortalama fiyatı altı yüz T L gibi bir rakam ve altı yüz T L gibi fiyata böyle özelliklerin bulunması bu kulaklıkta gerçekten piyasanın dengelerini alt üst edecek cinsten bir durum. Neden diye soracak olursanız aktif gürültü engellemesi, otuz sekiz saat şarj süresi ve videonun ilerlerinde göreceğiniz daha birçok özellik barındırıyor bu kulaklık ve tüm bu özelliklerin içerisinde bulundurup altı yüz T L gibi bir fiyatı olması beni gerçekten şaşırttı açıkçası. Tabii ki de bu özellikleri test ederek, deneyerek gerçekten altı yüz T L'nin karşılığı mı yoksa sunmuş olduğu özellikleri tam olarak alamıyor muyuz? Bunu bu videoda inceliyor olacağız. Kapaktan ve başlıktan da zaten gördüğünüz kulaklığımız Honor markasının Earbuds X yedi Lite adlı modeli. Eğer uygun fiyatlı bir kulaklık arıyorsanız bence bu kulaklık işinizi görecek gibi duruyor vermiş olduğu özelliklere dayanarak. Ama öncesinde kahvemizden bir yudum alıyoruz ve kanala abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hazırsanız ürün incelememiz başlasın. Evet, ilk olarak kutumuza bakıyoruz. Kutumuz gayet sade ve şık bir şekilde tasarlanmış. Yukarıdan açtığımız zaman içerisinden kulaklığımız çıkıyor. Üst tarafı kaldırdığımız zaman ekstra kulak uçları çıkıyor. iki adet ve içerisinden ekstra bir kablo vesaire çıkmıyor. Zaten Type-C girişli bir şarj kutusuna sahip. Type-C kablosu zaten artık herkesin evinde var. O yüzden bir problem yaratacağını sanmıyorum. Ekstra bir de kullanma kılavuzu, hızlı başlangıç kılavuzu ve garanti belgesi çıkıyor. Tasarım olarak kutusuna baktığımız zaman sade şık bir kutuya sahip. Aslında AirPods kutusuna da andırıyor. Ancak üzerinde ekstra bir tuş bulunmuyor. Bunu mobil uygulamasına bağlayıp sıfırlamalarını vesaire oradan yapabiliyoruz ya da kulaklık üzerinden yapabiliyoruz. Kulaklıkların her biri sadece dört nokta iki gram ağırlığında. Yani kulağınıza taktığınız zaman neredeyse kulağınızda yokmuşçasına bir his yaratıyor. Hemen takalım ve deneyelim. Gerçekten hafif ve kulağı hiç rahatsız etmeyen bir yapıya sahip. Dayanıklılık kısmına geldiğimiz zaman I P elli dört sertifikasına sahip. Bu da tere ve suya karşı dayanıklı olduğu anlamına geliyor. Tabii suya batırıp çıkarmayacaksınız. Sadece terlediğiniz zaman veya yağmur yağdığı zaman yağmurlu bir havada kullanabilirsiniz anlamına geliyor. Tere dayanıklı olduğu için de işte spor yaparken de vesaire rahatlıkla kullanabiliyorsunuz bu kulaklığı. Ancak şarj kutusunun suya dayanıklılığı yok. Şarj kutusunu sudan korumanız gerekiyor. Bağlantı özellikleri kısmına gelecek olursak Bluetooth beş nokta dört özelliğiyle geliyor. Bu sayede bağlantı daha stabil ve kopma oranı daha düşük oluyor. A A C ve S B C kodeklerini destekliyor aynı zamanda kulaklık. S B C Subband kodek diye geçiyor. Bluetooth kulaklıklarda en temel ve en yaygın ses kodeği. Hemen hemen her cihazla uyumlu. Ses kalitesi yeterli bir düzeyde ama veri sıkıştırması yüksek olduğu için bazen detaylarda kayıp yaşanabiliyor. Ve gecikme süresi de diğer kodeklere göre biraz daha yüksek oluyor. Ama aynı zamanda A A C bir kodeğe sahip. Bu da Advanced Audio Codec diye geçiyor. Özellikle Apple cihazlarda tercih edilen ses kodeği. Bu kodek de S B C'ye göre daha yüksek bir ses kalitesi sunuyor. Hele ki özellikle o böyle orta yüksek ses frekanslarında gayet kaliteli ses deneyimi sağlıyor. Gecikmesi düşük olduğu için de Video izlerken vesaire dudak senkronlarında herhangi bir problem göremiyorsunuz. Android cihazlarda da çalışıyor ama en iyi performansı da iOS cihazlarda veriyor. Yani bu özellikleri özetleyecek olursak HONOR Earbuds X yedi Lite modeli yüksek kaliteli ses iletimi için iki popüler standartı da destekliyor. L D A C veya A P T X gibi kodekler bulunmuyor ancak fiyatına göre A A C desteği bence gayet iyi bir avantaj. Ve kulaklık aynı anda iki cihaza bağlanabiliyor. Bu ne demek oluyor? Daha önce incelediğimiz kulaklıklarda artık çoğu kulaklıkta çift cihaz desteği bulunuyor ancak bilmeyenleriniz varsa hem laptopunuza hem telefonunuza aynı anda bağlayabiliyorsunuz bu kulaklığı. Bu da atıyorum laptopunuzda bir iş yapıyorsunuz ve telefon geldi. Kulaklığı çıkartıp telefonu alıp konuşmak yerine telefonunuzu açtığınız an telefonunuza yönlendiriyor ve telefonunuzda kulaklığınıza konuşmaya başlayabiliyorsunuz. Bilgisayarınızdan bağlantınız kopmamış oluyor. Bu da bence çalışanlar için, hele ki bilgisayardan, laptoptan vesaire çalışanlar için büyük bir avantaj oluyor. Oyun modu da bulunuyor bu kulaklıkta. Oyun modu saniyesinde gecikme süresini azaltmış oluyorsunuz. Resmi sitelerine baktığım zaman internette de araştırdım. Kaç milisaniye geciktiğine dair herhangi bir veri bulunmuyor. HONOR X yedi Lite'ın bu modelinde on milimetrelik dinamik sürücüler bulunuyor. Bu sürücülerde de P U ve PEEK diyafram teknolojisi kullanılmış. P U esnek bir malzeme. Bu da basları daha dolgun vermesini sağlıyor. PEEK ise daha sert ve dayanıklı bir malzeme. Bu da yüksek sesleri daha net bir şekilde, yani o cızıltılar vesaire oluyor ya mesela yüksek sese çıktığımız zaman. Bunların önüne geçmiş oluyor. Ve bunların ikisi de birleşince hem güçlü bir bas ve hem de temiz bir tiz ses almış oluyorsunuz. Aynı zamanda ekstra özellikleri de var bu kulaklığın. Spatial Surround Sound özelliği bulunuyor. Bu da aslında sesin sadece sağ ve soldan değil de sanki etrafınızın her yerinden gelmiş gibi hissediyorsunuz. Ve bu sayede daha keyifli bir ses deneyimi sizlere sunmuş oluyor. Geliştirilmiş dinamik bas özelliği de bulunuyor. Bu da özellikle bas tonlarını daha güçlü, tok ve hissedilir hale getirmiş oluyor. Aktif gürültü engelleme ve mikrofon performansına gelecek olursak özellikle düşük frekanstaki sesleri kulaklık takılıyken azaltmaya yarıyor. Zaten şu an piyasaya çıkan her kulaklıkla artık aktif gürültü engelleme özelliği bulunuyor. Özellikle klima ve araç motor seslerini ciddi oranda azalttığını bize marka söylüyor. Telefon görüşmelerinde ise A I E N C özelliği kullanılıyor. Bu da yapay zekayı kullanarak karşı tarafa daha net bir ses sunuyor. Yani aslında A I E N C özelliği çoğu kulaklıkta yok. Yeni bir teknoloji ve bunu da gerçekten bu kulaklıkta merak ediyorum. Pil ömrü ve şarj süresi kısmına gelecek olursak kulaklıkların tek şarjla yedi saat boyunca müzik çalma süresi bulunuyor ve bu şarj kutusuyla beraber yaklaşık otuz sekiz saate kadar çıkıyor. Hızlı şarj özelliği sayesinde kısa bir sürede birkaç saatlik kullanım süresi ekleyebiliyorsunuz kulaklığa. Evet, kulaklığın teknik ve donanımsal özellikleri bu şekildeydi. Hadi gelin şimdi bir de testlere geçelim. Evet, kulaklığımızı kulağımıza taktık. İlk olarak bir modlarını test etmek istiyorum. Klimam çalışıyor odamda ve klimanın sesi sürekli olarak geliyor. Belki siz de bile şu an duyuyorsunuzdur. Şimdi kulaklığımı takacağım ve gürültü engelleme modunu açacağım. Şu an gürültü engelleme modu kapalı. Pasif gürültü engelleme de sağlıyor gibi. Çünkü kulaklığı taktığım zaman klimanın sesi birazcık azalıyor. Şimdi gürültü engellemeyi açıyorum.
Oo. Şu an klimanın sesini çok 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 kısık duyuyorum ama bayağı kıstı yani. Ve gerçekten şu an gürültü engellemesi iyi çalışıyor. Evet, okey. Dip sesi yani o, <laughs> odamda duyduğum bütün dip sesi kesti şu an yani. Güzel. Sevdim gürültü engelleme özelliğini. Kapatıyorum. Evet, klimanın sesi geliyor. Farkındalık modunu açtım. Evet, dışarıya duymasını sağlıyor farkındalık modu. Şeffaf mod gibi düşünebilirsiniz. Şu an daha da duyuyorum. Gürültü engelleme ve farkındalık modları bence gayet iyi çalışıyor. Şimdi bir de müzik testini yapalım. Telifsiz bir müziğimizi açalım. Son ses.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand. Won't you let the light shine through?
Bir şey diyeceğim. Gerçekten şoktayım. Baslar çok iyi geliyor. Tizler için aynı şeyi söyleyemem. Bir daha dinleyeceğim. Farklı bir şarkıya geçeyim. Tizler de fena değil bu arada. Kötü değil, asla kötü değil. Ama bası çok doygun ve çok tok verdi. Gerçekten böyle bası hissettim yani. Çok hoşuma gitti. Ben çok beğendim. Şimdi bir de mikrofon testini yapalım. Mikrofondaki A I N C özelliğini test etmek istiyorum. Onu çok merak ediyorum. Yapay zeka olduğu için içerisinde. Ve sesi ne kadar acaba net karşı tarafa iletiyor, onu da çok merak ediyorum. Bunun için şöyle yapacağım. Kulaklığı eşime götüreceğim. Oradan beni aramasını isteyeceğim. Ve ben de buradan gelen sesi sizlere aktarıyor olacağım. Evet, şimdi Irmak'ın telefonu gittim aldım. Kulaklıkla benim telefonu ona verdim. Oradan beni aradı. Sesim sana nasıl geliyor ilk olarak onu sorayım.
Gayet iyi geliyor, yeterli.
Şimdi senden konuşmanı isteyeceğim.
Valla ben beğendim kulaklığı. Ses de gayet iyi geliyor. Konuşma için de yeterli. Benim sesim nasıl geliyor?
Evet. Evet, önemli olan da şu an senin sesin bana nasıl geliyor. Bence gayet e, güzel geliyor. Biraz yankılı gibi geliyor sanki ses. Ama onun dışında fena değil, güzel.
Nasıl geliyor şu anda? Kafe ortam sesi açtım.
Şu an kafe ortam sesini alıyorum ama sen konuş bakayım.
Şu an bayağı yoğun bir gürültülü bir şey açtım yani. Kafe ortam sesi gerçekten insan sesi diye bir şey. Nasıl geliyor sesim?
Yani sesini alıyorum ama deminkine göre biraz daha kısıldı sesin. Çok böyle aşırı iyi gelmiyor ama anlayabiliyorum seni.
Yeter.
Benim sesim sana nasıl geliyor peki?
Ben seni gayet iyi anlıyorum.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Sıkıntı yok yani.
Irmak'ın da kanalına abone olmayı unutmayın. Buraya bıraktım.
Teşekkürler. <laughs>
<laughs> Evet, açıkçası gürültülü bir ortam sesinde, yani tabii yapay olarak şu an açtık o sesi, bilgisayardan açtı Irmak ama sesi biraz daha azaldı, biraz daha bulanık gelmeye başladı. Anlaşılmayacak seviyede değil ama böyle bir gürültülü ortamda o kadar da net gitmiyormuş. Buradan bir puan kırdığımı söyleyebilirim. Şimdi ise oyun testine geçelim. Oyun modu kapalı ve fark ettiyseniz ateş tuşuna bastıktan sonra ses geliyor bariz bir şekilde. Oo, bayağı fark var. Bastığım gibi şu an ses çıkıyor.
Evet, oyun modunu da birlikte deneyimledik. Daha önce test etmiş olduğum kulaklıklarda bu kadar hissetmemiştim. Biraz olsun hissediliyordu ama mesela bu kulaklıkta oyun modundaki o gecikme farkını daha net hissettim. Oyun modunu kapattığım zaman sesle görüntü arasında gözle görülür bir şekilde fark olduğunu anlayabiliyorsunuz. Oyun modunu aktif hale getirdiğiniz zaman da bu gecikme neredeyse yarı yarıya inmiş oluyor. Oyun modunu da çok beğendiğimi söyleyebilirim. Şimdi ise gelelim kulaklığımızın mobil uygulamasına. Mobil uygulamasına ulaşmamız için ilk olarak hızlı başlangıç kılavuzunun üzerindeki Q R kodu taratmanız gerekiyor. Bu kodu tarattıktan sonra A I Space adındaki bu uygulamayı telefonunuza indiriyorsunuz. İndirdikten sonra kulaklığımızı telefonumuza bağlamamız gerekiyor. Otomatik bul özelliği var ancak sanırım Honor telefonlarla uyumlu çalışıyor. Çünkü ben bu şekilde bağlayamadım. İlk olarak manuel olarak bağladım. Burada nasıl yapıyoruz? Eğer kulaklığımızı çıkardıysak kutusuna geri koyuyoruz ve iki saniye bekliyoruz. Üzerindeki ışığın sönmesi gerekiyor. Işık söndükten sonra herhangi bir kulaklığımızı kutusundan çıkartıyoruz ve üzerindeki tuşa basılı tutuyoruz. Yaklaşık beş saniye basılı tuttuktan sonra telefonumuzun Bluetooth ayarlarından kulaklığımızı eşliyoruz. Eşledikten sonra bağlantı tamamlanmış oluyor. Sonrasında mobil uygulamasına girdiğimiz zaman kulaklık otomatik olarak eşleşmiş oluyor. Eşlendikten sonra kulaklığımıza giriş yapıyoruz ve bağlan diyoruz. Ve kulaklık mobil uygulamasına bağlanıyor. Buradan ne gibi ayarlar yapabiliyoruz? İlk olarak zaten kulaklığımızın şarjını ve kutusunun şarjını burada görebiliyoruz. Hemen altında da gürültü kontrolünü sağlayabiliyoruz. Gürültü kontrolünde gürültü engellemesi ve farkındalık modları arasında mobil uygulaması üzerinden de geçiş sağlayabiliyoruz. Bunu istersek kulaklığımızın üzerindeki tuşla da yapabiliyoruz. Equalizer ses modu ayarları bulunuyor. Burada bas güçlendirme, tiz güçlendirme diye iki tane ayar verilmiş. Ek olarak equalizer'ınızı kendiniz ayarlayamıyorsunuz. Hemen altında kısa yollar kısmı var. Kısa yollarda dokunma ve basılı tutma özelliklerini ayarlayabiliyorsunuz. Basılı tutma kısmına geldiğimiz zaman aramayı reddetme, gürültü kontrolü gibi iki saniye basılı tut ayarlarında yine buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan çıktığımız zaman ayarlar kısmı var. Ayarlara girdiğimiz zaman çok böyle detaylı ayarlar ayarlar yok arkadaşlar. Oyun modu, uzamsal ses, dinamik bas ayarlarını açıp kapamanıza yarıyor. Buradan oyun modunu aktif edebiliyorsunuz ve diğer uzamsal ses, dinamik bas özelliklerini aktif hale getirebiliyorsunuz. Güncelleme kısmı var. Burada herhangi bir güncellemesi varsa kulaklığın buraya düşüyor. Buradan düzenli olarak güncellemelerini yapabiliyorsunuz. Mobil uygulaması tarafı da bu şekildeydi. Evet, kulaklığın artılarına ve eksilerine gelecek olursak. Fiyat performans dengesi bu kulaklık için bence harika. Yani altı yüz T L gibi bir fiyata, ki tam altı yüz T L değil sanırım, beş yüz doksan civarı bir fiyatı vardı. Bu fiyata alınabilecek, listenize konulabilecek bence en mantıklı kulaklıklardan biri. Açıkçası ben ses performansını çok beğendim. Tiz performansıyla bas performansını tabii ki de karşılaştırdığımda bas performansı benim için daha iyiydi. Tizler sanki biraz daha patlak gibiydi. Aynı zamanda hafif ve ergonomik yapısı da kulakta uzun süre kullanımda çok rahat bir kullanım sağlıyor. dört nokta iki gram ağırlığı neredeyse kulağınızda yokmuşçasına bir his yaratıyor. Genelde kulak içi kulaklıklarda bunu seviyorum. Ağır olmasın abi kulaklık, hafif olsun, kulağımda yokmuş gibi olsun ve beni rahatsız etmesin. Bu kulaklıkta benim için bence onu karşılıyor. Çift cihaz desteğinin bulunması hele ki benim gibi uzaktan çalışan bir insan için gerçekten var olması gereken özelliklerden biri. Artık çoğu kulaklıkta var ama bu kulaklıkta da olması yine fiyat açısından bence Başarılı. Eksilerine gelecek olursak dinamik sürücülerinde tabii ki de L D A C gibi daha kaliteli sürücüler bulunmuyor. Bunu da aslında fiyatına vuruyorum. Yani bu fiyata alabileceğiniz en iyi özellik bu kulaklıkta sunulmuş. Kulaklıklar suya karşı dayanıklı ama şarj kutusu suya da karşı dayanıklı değil. Ama onun dışında genel olarak özellikler ortalama düzeyde, fiyat performansın kralı diyebilir miyiz? Bence listeye girer. Eğer bütçe dostu bu şekilde kulak içi bir kulaklık arıyorsanız ve aktif gürültü engellemesi olsun, uzun pil ömrü olsun istiyorsanız bu kulaklığı kesinlikle listenize almanızı öneririm. Peki siz bu fiyata X yedi Lite kulaklığı tercih eder miydiniz? Yorumlarınızı da bekliyorum. Bu tarz ürün incelemelerinin devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ben Emre Dursun. Bir sonraki inceleme videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.